Siz de mi buradaydınız? Şu yani gerçekten şuna bakın yani sokaklarda ne işiniz var? Hani bana diyor ki düdük çalıyorum niye gelmiş? Bana bir sadece bir fırsat ver ve kaçmamı izle. Ben uğraşamam bu arada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aranıza Cesadullah olarak katıldım. Çünkü evdeyim, canım çok sıkkın. Sabah uyandım, dedim ki dışarı çıkacağım ya. Bugün çok dışarı çıkasım var. Bugün evde oturamam ya. Çok dışarı çıkasım var ve ya birinin işi var, ya birileri oruçlu, ya birileri başka bir yerde. Hep herkesin bir işi var. O kadar sıkıldım ki okula bile giderdim. Hyaluronik asit falan sürmeyeceğim. Zıkkım olsun yani. Gerçekten ne, ben ne yapacağım ki yani şimdi? Gerçekten söylüyorum bunu. Çok da sıkıldım. Hiçbirinizi de ben eğlendiremem. Bugün göreviniz sizin beni eğlendirmek, haberiniz de olsun. Bugün de makyaj yapacağım, tamam mı? Yüzüme de bunu süreceğim. Allah gerçekten yani bugünü yaksın. E, tamam dur bir saniye. Şimdi bir şey de olmasın da yani. Gerçekten bugün çok sıkıldım ya ben. Hani sorsan yapacak çok şeyim var ama aynı zamanda yok baba. Ne yapacağım bilmiyorum. Resim mesim çizmek de artık gerçekten yani Van Gogh oldum, yeter be ya. Sınav haftam falan yeni bitti. Benim okumam gereken bir kitap ve yazmam gereken bir rapor var. Ben şimdi bu proje alma zamanında ne yaptım biliyor musunuz? Coğrafyadan proje aldım. Hatta hocayla da anlaştık. Çok güzel böyle çok basit bir proje verdi. Şimdi şu ana verdi bu projeyi kadın. Ama sonra projeyi çok erken bir dönemde birden şak diye bir mesajla istedi. Hani projeyi mesela atıyorum Nisan'ın ortasına verdi. Birden Mart'ın başı bile değildi galiba. Şak diye kadın projeyi istedi. Neyse ben de zaten basit bir şey olduğu için hani kadına çok ısrar etmedim. Zaten basit bir şey dedim ki tık yap gönder kankası. Öyle yaptım. Projeyi tak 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 yaptım. Hemen gönderdim. Bu arada Mart'ın evet başı gibiydi. Ramazan'daydık ama onu hatırlıyorum. Neyse sonra ben bunu yapınca tabii ki kurtuldum yani hemen. Projem bitti gitti güzel bir şekilde yüzüme aldım oturdum. Sonra benim tabii ki de e, kurt olduğu için götümde duramadım. Ne yaptım biliyor musun? Dedim ki zaten benim coğrafyam iyi. Coğrafyadan burada doksan falan almışım yani. Ben bundan proje aldım ama yani zaten benim coğrafyam iyi. Benim hangi dersim kötü dedim. Şimdi İngilizce hocaları da proje vermiyor muydu? Veriyorsa da çok zor veriyor. Dedim ki kanks git bir de sen felsefeden proje al. Senin felsefen düşük. Düşük dediğimde bir önceki sınavdan galiba yetmiş beş almıştım bir sınavından. Diğerinden yine yüksek almıştım. Ama ben felsefeden projeyi aldım. Felsefe sınavına girdim. Bilin bakalım felsefeden bir tek kim yüz aldı sınıfta?
Şimdi hani normalde ben bu projeyi almasam adam zaten bana yüz girecek yani. Adam bir de beni seviyor daha, dersine de katılıyorum. Hani yüz yüz giriyordu bana her zaman. Ben gittim boku bokuna. Şimdi o kitabı okuyup o raporu yazacağım. Bir de kötü yaparsam yüzden düşecek yani puanım. Gerçekten böyle bir salaklık olamaz. Ah, ben ne bileyim yüz alacağımı. Normalde düşük alıyordum amına koyayım. Bir de çalışmadım da hani felsefe gecesi ben uyudum. Ay bir uyudum ama hani bakın hafızama kazınmış bir uykuydu. Böyle bir şey olamaz. Ben bir de şeyde çok iyi uyudum. Matematik ve din sınavı aynı gündü. Bir de bu son iki sınavdı, tamam mı? Bir kömüş gibi yatışım var. Ama saat bakın on. Bir yattım, bir yattım. Böyle bir sağlıklı uyku olamaz. Bir sabah kalktım yedide hala utanmadan uykum vardı. Öyle düşün. Hani o kadar çok uyumam lazımdı. Ay şu küpe takalım birazcık. Ben de çok seviyorum da böyle bazen çok varoş tiplerde görünce midemi bulandırıyor. Ben yapınca güzel de başkası yapınca beğenmiyorum, biliyor musun? Öyle yani boku bokuna proje aldım yüz almama rağmen. Of, ilk sınavlar bitti ya. Vallahi on birinci sınıf bitti. Ben var ya abi Şokenzi, Şokengen, e, Şokongen. Yani böyle bir şey olmaz. Ben oku, okulu bitirmek istemiyorum. Tamam, okula gitmiyorum. Okulu sevmiyorum. Bu arada ben okulumu çok seviyorum da hani okumayı. Ay böyle deyince de şimdi evlendirecekler beni. Bakın. Meh... Lisemin adını söyleyemem ya. <laughs> Tamam, ben okulumun binasını, içindeki öğretmenleri olsun, cart curt yok, etkinliklerimiz de şeyimizdir. Okulun genelini seviyorum. Hani sadece tamam müdür yardımcılarımız ve öğretmenlerimiz birazcık katı olabilir bazı konularda disiplin açısından. Sınavlarımız sanki fen lisesiymişiz gibi zor yapılıyor olabilir. Ya da çok dediğim gibi katı disiplin kuralları olabilir yani. Gereksiz. Ama okulu ben seviyorum genel bağlamda. İçinde çok kötü anılarım da var. Çok iyi anılarım da var ve nötrlediğim zaman kötü anıları hiç şey demiyorum. Aa bunu bunu bana yapmışlardı o yüzden kötü sevmiyorum okulumu demiyorum. Objektif bakıyorum, okulu seviyorum. Ama abi kalkıp sabahın o körü saatinde okula gitmekten nefret ediyorum. Zaten de gitmiyorum. Hani bilen bilir. Gitmiyorum, gitmeyeceğim, tamam mı? Zaten okulun üç yılını bitiririm. dördüncü yılda da gitmeyeceğim kanka okula o saatte. Ee, bu okula karşı bir protesto değil. Ya da um, sağlık sorunlarımla da ilgili olabiliyor bazen bu durum. Ama sevmiyorum ya. Sevmiyorum ya da hani sadece konu sabah saatlerim diyorsanız hayır. Ben okulun içinde bulunmayı sevmiyorum amına koyayım. Hani e, okul dışarıda uzaktayken çok severim ama içinde bulunmayı sevmiyorum. Olabildiğince yani bana bana bir sadece bir fırsat ver ve kaçmamı izle. Kaçamıyorsam annemi arıyorum her türlü. Ben okula çıkacağım yani. Kanka ben boş derse, beden dersine bile katlanamıyorum. Beni salın, siktirip alıp gideyim yani. Gerçekten cehennem olsun. Hiç istemiyorum abi okula gitmek. Ya sevmiyorum. Okulun içinde bulunmayı sevmiyorum, tamam mı? Derste olmak falan hiç hoş değil. Şimdi şey olur ya böyle okulun son zamanları ders işlenmez. Okula gidilir, oyun oynanır, Kanka ben o kişi değilim amına koyayım, asla asla gerçekten imkanı yok kanka. Benim okulda ders işlenmiyorsa özellikle, ki ders işleniyorsa da da yani. Beni okulda bir saniye fazla tutamazsın hiçbir şartla. Ee, okulda Brad Pitt olsun. Ben Brad Pitt'i görmem amına koyayım. O, o beni okula getiremezsin ya, istemiyorum kanka okulda olmak. Ya çok sıkıcı ya, çok sıkıcı gerçekten. Sınıf arkadaşlarımı da seviyorum, okey, hani çok güzel. Onlarlık bir problem de yok ki. Sınıf arkadaşlarımla problem varken de çok onlarla alakasızdı yani. Ama yok kanka, okula gidesim gelmiyor ya. Bunu açıklayamam yani size. Sevmiyorum. Bir böyle bir kafesin içinde oturmayı ve böyle sürekli daha otoriter birinin bana bir şeyler anlatmaya çalışmasını sevmiyorum. Sıkılıyorum kanka, sıkılıyorum. Teneffüste bile sıkılıyorum ben, tamam mı? Yani elimizde telefon var, etrafımda arkadaşlarım var ama yok kanka yani sıkılıyorum, istemiyorum, tamam mı? İstemiyorum. Okulda durmak istemiyorum yani. O yüzden mesela bakıyorum son iki ders işte yok görsel, beden, cart curt. Böyle sevmediğim derslerse, boş derslerse vın turizm'e eve gitmek istiyorum. Beni bırakın gerçekten yıkamı. Bir de bizim okul tam gün kanka, tam gün. Ders dokuzda başlıyor. Benim eve gelişim beş. Benim tüm günüm gitti. Ne sabahım var, ne öğlenim var, ne bir şeyim var. Yemin ederim geleceğim şurada evimin köşesindeki Bağcı Anadolu'da okuyacağım. Göreceksiniz. Çok kendimi zor tutuyorum. Okulda da zaten eksim var. Allah cezasını versin. Onun okulu, aynı okulda olmak da hiç istemem yani. Ama gerçekten bunu yapacağım artık en sonunda. Annem de diyor ki zaten okula gitmiyorsun kanka. Bari kaydını buraya al. Sınavlarda gidersin. Benim okulumla, hani bu Bağcı Anadolu'yla benim evim otuz saniye falan. O yüzden hani koşarak gidersem on saniye. Sınavlara gidip evine geri gelirsin. Zaten kimsenin sikinde değil diyor. Artık o da çok alıştı. Çünkü şöyle bir şey var. Bizim evde de önceden böyle bir e, hükümdarlık yoktu. Ne yazık ki bunu ben icat ettim. Eyelinerımı bulamadığım için kahverengi süreyim dedim. Şu da bitmiş olanı beğenmedim. O yüzden güzel olmadı. Neyse amına koyayım. Vallahi bugün çirkin biliyor musunuz? Bugün ben hani dünyanın en çirkin kızı ilan edilsem, şu falan olsam o kadar bugün umurumda değil ki yani. Bugün gerçekten çok çok sıkıldım ve çok sinirliyim ve hayatı bugün ben bu arada hayatı çok seviyorum, şaka yaptım. Ee, peace out. Ama e, yani bugün bugün kötü bir gün yani. Bugün aslında çok iyi bir gündü. Ay benim aynam vardı bu arada, bekler misiniz? Bugün çok iyi bir gün olabilirdi ama benim kaşar arkadaşlarımın hepsinin işi olduğu için bugün ne yazık ki iyi bir gün olamadı. Hepsi onların suçu yani. Ben de biriniz bile buluşmadınız. Allah siz buradan artık nasıl biliyorsa öyle yapsın. Gerçekten bugün yani tüm kara arkadaşlarımın nasıl işi olabilir ben anlamıyorum. Allah sizi bildiği gibi yapsın. İçeride bu salakla oyun oynuyorlar zaten bağıra çağıra. Onları da keseceğim yani gerçekten. Ya ama ya bu şeye bağlayacaktım. Şimdi ben okula gitmiyorum falan filan ama lise biterse de çok üzülürüm abi. Yani gerçekten lisede bir zahmet bitmesin amına koyayım. Ben uğraşamam bu arada. Hani üniversitede daha çok sorumluluk ve konuşman gereken daha çok insan var gibi geliyor. Şimdi lisedeyken kendi haline takılabiliyorsun, tamam mı? Hani yine de insanlarla iletişim kurman daha az gerekli gibi geliyor bana. Ama üniversitede öyle değil. İnsanlarla sosyalleşmen gerekecek. Hocalarla cart curt, uf yani gerçekten. Bir de diyorlar yani ay lisede devamsızlık var, üniversitede devamsızlık daha az falan filan. Bence üniversitede derse daha çok gitmem gerekecek.
Ee, kötü yani bu. Küçükken büyük gibi davranmak daha eğlenceli. Büyümek ise bence berbat bir şey. Sevmiyorum çünkü sorumluluğun falan artıyor. Bir de ben çalışmak istemiyorum ya gerçekten. Bana böyle ne tür meslek yapmak istiyorsun falan filan diye soruyorlar ama tek istediğim evde e, pineklemek. Hiçbir şey istemiyorum. Meslek falan istemiyorum. Bu arada tint de ablam yapmış. Allah kahretsin, bu çantasının içine ne koyuyor gerçekten? Ben bu kadar makyaj malzemesini yapmıyor. Bir makyaj bile yapmıyor. Tinti niye götürdün? Rimeli niye götürdün? Maskarayı niye götürdün? Bunları açıklayan bu da Sky High bitti bu arada ama çok çabuk bitiyor. Hemen kuruyor bu arada. Bence almayın. Olmuş sekiz yüz elli lira. Kafayı mı yeriniz yani gerçekten. Her neyse, sıkıldım, bıktım hayattan. Her şeyden bıktım. Şaka yaptım. Hayatı çok seviyorum ama yine de yani bazen bir bıkkınlık gelmiyor değil. Okey. Tamam. Kaşımı sabitleyeceğim. Onu da artık bulamazsam burada var ya yani. Şimdi... Ya bu kadar nereye götürdün bunları? Nereye götürdün? Of, annem aradı, onunla konuştum. Dışarı çıkmak zorundaymışım. Şimdi mesela şu anda tüm dışarı çıkasım ve gitti. Çünkü şu anda bu tipleyim ve bu tiple dışarı çıkmak istemiyorum şu anda. Ve gideceğimiz yer de abi yani... Hiç ben, hani beni alakadar eden bir şey yok abi gideceğimiz yerde. Alışveriş yapacağız ve bana bile değil ve benim gelme amacım tamamen kardeşimi oraya sevk etmek. Her neyse mesela büyümek falan istemiyorum işte ben bu yüzden. Yani gerçekten kim uğraşacak? Bir de mesela ben şimdi çocukları çok severim. Çocuk isterim ama istemem yani bir yandan onun. Ben kendime çok zor ilgileniyorum, tamam mı? Ve ben kendime o kadar düşkünüm ki başka birine bu kadar düşkün olmayı kaldırabileceğimi sanmıyorum amına koyayım. Benim mesela allığı da götürmüş. Her şeyi götürmüş. Yani böyle makyaj yapmayan bir kızın bu kadar çok makyaj malzemesini taşıması o kadar saçma ki amına koyayım. Şu yüzden şundan süreceğim yani yanaklarıma ve sonra süngerle dağıtacağım. Çok saçma, çok saçma gerçekten ya. Bu kadar böyle bir saçmalık olamaz yani gerçekten. Şurada ayna var, ona bakıyorum gerçekten, böyle bir şey olmaz. Süngerim de gerçekten çürüdü artık. Süngerim var ya, ben bunu miladın başından beri bunu kullanıyorum. Şu kırmızı dolma da bakıp durmayın, sürekli bacağım gözüküyor, onu diyorum. Belki fark etmezler, bir şey demeyeyim ama fark etmiyorsunuz. Artık fark ettiniz yani. Neyse ya, bu çürüdü artık ve ben bunu böyle bir yıkıyordum falan bir ara. Şimdi of bir saldım bir saldım arkadaşlar. O kadar yıkamıyorum. O kadar umurumda değil ki yani artık. Çürüdü kanka, çürüdü ve sivilce de yapıyor bu arada. Artık Allah yani kahretsin yani gerçekten. Bu arada oje, oje yani şundan aldı ablam. Yavlem. Bundan falan süreceğim. Ojelerimi tazelemem, tırnaklarımı törpülemem lazım. Güzel uzattım ama şimdi de toynak gibi oldular törpülemediğim için. Çünkü sınav haftamdı. Ve açıkçası sınav haftası ben yaşamayı bile sevmediğim için hiçbir şey yapmadım. Eyeliner'ım falan çok çirkin oldu çünkü ben evde oturacağım sanıyordum. O yüzden böyle çirkin yapacaktım. Sonra annem dedi ki dışarı çıkacağız. Ve şimdi benim tüm dışarı çıkasım da kayboldu yani mesela birden. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Şunun aynasını mı kullansam? Şöyle bir şeyim var benim. Saç var mı? Yok. Bunu kullanacağım. Şöyle birazcık şuna allığım az geldi. Biz zaten bu arada bir şey diyeyim mi? Çok da siz anlamıyorsunuz. <laughs> Yani hani siz salak değilsiniz de yani. Siz göremiyorsunuz. Çünkü benim telefonum yine e, İsa'nın doğumunda falan icat edilmiş bir şey olduğu için siz anlamazsınız. Mesela şu an yanımda ruj var ama siz o rengi görmeyeceksiniz bile. O kadar da basit. Şimdi şöyle neymiş bu? Cherry bir kalemim var. Adı da Cherry'miş zaten. üç yüz altmış.
Kaç? üç yüz doksan altı numara. Onu süreceğim. Şöyle. Bayağı güzel bu arada. Ben dudağımı üstten çerçeveleyince salçalı makarnaymış gibi gözüktüğüm için üstten çerçevelemiyorum. Normal kendi yerinden boyayacağım. Aynen. Şöyle içeri taşırıyoruz biraz da. İçeriye de kalem gelsin, geçişli olsun gibisinden. Benim dudaklarım çok kurudu bu ara ya. Kışta gelmedi ki yani, yaz geldi, ben anlamadım ne oluyorsa yani. Artık yeter. Yeter. Ben var bugün hiçbir şeye kendime bile tahammülüm yok bugün. Ve bu niye böyle oldu ve bugün ben aylardır YouTube'a video atmıyorken niye video atasım geldi diyebilirsiniz. Bu benim aklımda, tamam mı? Hani diyorum video atayım, video çekeyim, bunlar güzel anılar biriktireyim falan. Hani bakar bakar gülerim ama <sighs> olmuyor şu an. Bu ara olmuyor yani gerçekten. Yapamadım. Başaracağım ama ha, yapacağım bunu yani. Ben bu işi kafama bir kere koydum. Bu arada şu Avon'dan da hani düşün iki tane vardı, bitirdik löpçük diye. Ve çıkıyordu. Tamam ya, of, bir şey diyeyim mi? Güzelim. Ben bu arada bir şey diyeyim mi? Güzelim vardı da. Oo baba ben size ne diyeceğim ya. Benim oda var ya bir dağınık bir dağınık şu an. Siz şimdi böyle bakınca dağınık görünmüyor olabilir. Niye biliyor musunuz? Çünkü her şeyi topladım. Şu arkanızdaki dolabın hemen içine sıktım. Böyle lokçuk diye hemen kapattım kapıyı, tamam mı? O yüzden şu an dağınık gözükmüyor mu? Çok dağınık. Ve bunları açıkçası toplayacak güç bende yok. Ablamda da yok. Ayrıca herkes sokaklara dökülmüş. Sizin bu kadar sokaklarda ne işiniz var? Hani tamam bayram seyran da kanka evinize gidin artık, yeter mi? Yeter yani, gerçekten yeter. Ne giysem onu da bilmiyorum ki kanks, yani gerçekten çok uh, iyiyim yani gerçekten zaten uh, neyle? Hani gerçekten neyle? Deneyip bir şeyler bakacağım şimdi. Her zaman giydiğim şeyin aynısını giydim. Bu kadar düşünmeme gerek bile yoktu. Pantolon da bunu giydim. Annem crop güveni artık o kadar rahatsız ki amına koyayım. Bakın bu şekilde. Bu kadar. Hiçbir şey de yok. Numarası da yok. İnsana bir de hani üstüne bir şey giyer dersiniz. Yok arkadaşlar. Ee, bunu da üstüne ceketi çekiyorum. Ve dünyada yani yolda benden artık bundan seksen tane bulabilirsiniz. Şu yani gerçekten şuna bakın ve yani yolda bunu seksen tane görün. Altına bir de utanmayandan gideceğim. Beyaz klasik bir ayakkabı giyeceğim. Çünkü benim utanmam yok. Ve bitti. Kombinimiz de budur. Şimdi de böyle şu köşeye çöküp şöyle TikTok izleyerek annemin eve gelmesini bekleyeceğim.
Dilber Evin Barkın yok mu ya ne oldu? Onu yazan izliyorsunuz mu mesela? Ben hiç izlemedim ama birden mesela popülerliği Ramazan olduğu için mi gitti? Ben anlamadım. Artık niye hiç kimse Dilber dansı yapmıyor, dayılar falan. Geri dönün lütfen. Ama ben eminim Ramazan'ın bitişine özel güzel bir kutlama yapacaktır Dilber ablacığım. Bakalım, bekleyeceğim. Ee, ben bu arada gündemde de hiçbir şey yok gibi geliyor ya da gündemdeki şeyler ilgimi çekmem bilmiyorum. En son Kate Middleton sanki kaybolmuştu, kaçırıldı dendi, uzaylılar kaçırdı dendi, öldü dendi. Karı çıktı sonra ben kanserim ayol mal mısınız bakayım dedi. Ama o videonun da yapay zeka ile yapıldığı falan ortaya çıktı. Bir şeyler dönüyor dünyada ama vallahi hiç haberim yok biliyor musunuz? Yani bana söylemedi. Ben zaten bu arada William'ı da hiç sevmem. Ya Henry'yi de aşırı sevmem ama Henry en azından karısı için ne yaptı adam? Bat diye her tüm haklarından vazgeçti, çekildi gitti yani piyasadan. Ben de sürekli TikTok dansıymış gibi konuşuyorum. Bir şey anlatırken düşünsene arkadaşınız böyle yapıyor. Evet kanka sonra işte annemle kavga ettik. Bana çok kızdı biliyor musun? Sonra ben de hemen gittim evi terk ettim. Hani düşünsene böyle konuşan bir arkadaşınız var. Tek yumrukta gebertirsin amına koyayım yani. Neyse. Saçımı düzleştirsem mi yoksa kendimi bu şekilde güzel olduğumu ikna etsem mi diye düşünüyorum ve çok arada kaldım. Neyse ya, bunu umarım çok yakışıklı çocuklar görmem de hemen eve gelirim. Bakın bence böyle hoş. Hoş kankası, çok hoş gerçekten.
Hep çanta çok seksi durdu mu?
<laughs> Sırtına taşak varmış gibi.
Allah belanı vermesin bak beynine.
Ya bak Allah'ın kale, kale center'ına bile gelene kadar götümüz çıktı.
Yusuf sen de.
Çünkü bu yanımdakiler olunca ben stres oluyorum hep.
Resmen.
İndik tamam mı? Tam geliyoruz yani. Yolda aslında biliyorum da yanımda bunlar var diye panik oldum.
Malsın kızım sen ya. Vallahi kızma malsın ama.
Kanka mal falan değilim, mal falan değilim.
Düdük çalıyorum ya.
Annem de düdük çalıyor ve ben düdüğü bile duymuyorum tamam mı?
Düdük çal- Senin anan güvenlik değil mi lan?
Bana diyor ki düdük çalıyorum niye gelmiş? Düdük çalınca tepki verip onu bulmamızı bekliyor.
Anan güvenlik değil mi?
Fino'yuz. Sanki Fino'yuz. Düdük çaldığı için onu bulacağımızı düşünüyor.
Ay burası da kalabalık Allah. Seksi bedenimizi sergilemeyi bırakalım.
Ya şu kelimeyi kullanma bak.
Ay çok tatlı çıkıyoruz kız. Oh.
Ama bakın ben bana alışveriş yapılmadığı zaman alışveriş yapmayı hiç sevmem. Ben <laughs> elleme.
Bilirim bilirim.
Ben kardeşlerimi taşımak için buraya sevkiyat görevlisi olarak geldim.
Ee, Sen şu köşede otur, dönüşünü alırız seni.
Bir de
Köşede otursun.
zaten gidip egzantrik, abudik bubidik şeyler seçecekler. Ben delireceğim. Yani umarım harcamam için bana bir bütçe ayrılacaktır bugünden.
Tabii canım. Git aşağı. Dün sekiz milyar, bugün dört milyar.
Şu, şu yakışıklıya bak ya.
Onu alırım sana.
Şu yakışıklıya bak.
Onu alırım sana.
Mavi, mavi göz kalemine bakayım nasıl olmuş. Hmm, çok yakışmış.
Evet.
Ablam.
Yerim seni. Uykun mu geldi? Ha ne? Ya senin derdin ne? Video çek, video çek dedim. Video çekiyorum, konuşmuyorsun. Kalabalık şaka mı? Ve başkasına alışveriş yapmak iğrenç bir şey gerçekten ya.
Yok, hatalı olan o. Ne?
Hiçbir şey beğenmiyorlar çünkü, tamam mı? Bense gördüğüm her şeyi beğenip her şeyi alasım geliyor. Bunlar hiç öyle değiller. Bunlar hiç öyle değil. Ben anlamıyorum. Bu nedir ya? Bir de zaten gelmiş hiçbir şey de yok. Şu da güzel değil yani hiç şeyler. Bugün kombinimi beğendin mi anne?
Bu saatten sonra nereye gidiyorsun? Niye saat?
Ha?
Ne?
Bugünkü kombinimi beğendin mi?
Evet.
İyi miyim?
Yağmurluğu niye giydin?
Yusuf giydirdi bana ya.
Manyak gibi. Yusuf'un lafıyla hareket ediyor. Burası bebek.
Evet. Hadi gidelim buradan. Anne, insanlar diyorlar ki kızına para ver. Dinleyecek misiniz?
Kararınca vereceğim.
Ya sus sus. Allah aşkına sus ya.
Yusuf.
iki yüz lira için şu yaptığı şeye bak.
Bak.
Ne olmuş yani dün birazcık paranı yediysek? Benden kıymetli mi?
Birazcık dediğin sekiz milyar. sekiz milyar.
Tek mi yedim canım? Sen de benleydin.
Tamam, hepsini sen yedin.
<laughs> Beni çeksene bakınıyormuşum gibi. Anne ne yapıyorsun?
<laughs>
Çek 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 çek. Siz de mi buradaydınız? Ben de bakınıyordum bana.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor alışveriş?
Ya arkadaşlar lütfen eski sevgilim hakkında sorular sormayın, cevaplamayacağım özel hayatım hakkında.
Pardon. Ay çok tatlı görünüyorsun kız.
Teşekkür ediyorum.
Hançer balı gibisin.
Teşekkür ederim. Bebek kanı içerek gençliğimi koruyorum.
Size yemediler bana donun var mı?
Ya bu kadına o kadar utanıyorum ki abi. Bayağı aşırı aşırı utanıyorum yani.
Donun var mıdır?
Ayrıca yetmezmiş gibi bugün hiç bir tane bile yakışıklı çocuk görmedim yani.
Hu hu, donun var mıdır? Evet ya.
Yani gerçekten kimseyle de flörtleşemedim yani.
Evet.
Bir de zaten yanımda annem var yani.
Evet, bakışamadı. Bakışamadı. Bu kirpikler boşa gitti.
Ay yok kız zaten bugün güzel hissetmiyorum ama yine de
Geliyor araba.
Çok güzelsin.
şey olmazdı.
Olsun, yarın şeye gidecek.
Ama abi bana bedava poşet verdi ve jest yaptığını söyledi. Sonra Yusuf'a poşet vermedi. Hatırlıyor musun sen? Bir tane tramvay çocuk bana Instagram'ını vermişti.
Hatırlamaz mı ya?
Ben alamamıştım.
Evet, evet. Becerememiştim.
Kanka ya beceremedim. Ya bu kız yani tuttuğum tutamacı bile benimle paylaşmaya çalışıyor. Nefret ediyorum bu huyundan ya.
Aşk böyle bir şey. Benim aklım duruyor.
Ya sevginin gücüyle mi büyüteceksin oğlum bitkiyi?
Sen bitkisin oğlum, al pipini büyüt.
Anne bak ya, of annemin şu sapık söylemleri hiç bitmiyor. İnsan kendi çocuğuna böyle bir şey söylemesin ya.
Onun içine tohum ek.
<laughs> Devam ediyor. Biraz daha söyle, biraz daha söyle.
Arada da sularsın onu. Limonlu su dök, erken büyür.
Annem gerçek... Ya bak oğlum detay verme, detay verme.
Kendisi çıkıyor ama.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum. Videoya like atabilirsiniz ve de e, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni çok seviyorsanız yapın bunları. Yani ben çok mutlu olurum şahsen. E, siz de mutlu olursanız, mutlu olduysanız bana abone olabilirsiniz.